Devam ediyoruz. Karıştırıyoruz. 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 Evet. Bunları kesin bunları YouTube'a yayınlamam bir saat sürecek çünkü 3 parça oldu şu an.
Şimdi de elmalarımızı koyuyoruz.
Ve bir de ısıttıktan sonra göstereceğiz.
Pişecek.
Yani bayağı işimiz var. Zaten tablet pis. Neyse. Çok teşekkür ederim tablet. Yani işime çok yarıyorsun. 51 saniye sadece baktırıyor. Böyle bu neyi koyduk biz az önce?
Elma.
Elmayı koyuyoruz. Limon koymayacak mıydık?
Limon kabuğu da koyduk. Elmaların içindeydi.
Elma ve limon kabuğunu birleştirip bunun içine koyduk.
Kıvamı böyle.
Böyle bir kıvam geldi. Yani nasıl bir kıvam bu?
Yani biraz
Hamur gibi işte.
Yağlıyoruz. Şimdi yağladığım kalıba.
Ya şimdi kalıbı yağlıyoruz. Ondan sonra kek kalıbına bu şeyimizi dökeceğiz. Kekimizi. Ne oluyor diye sorarsınız işte. <laughs> Güzelce yağlıyoruz. Her yerine sürüyoruz. Yağladıktan sonra bu karışımımızı döküyoruz. Karışımı işte döküyoruz. Güzelce döküyoruz. Evet. Sencer burada yok yok. He, o kim diye sorarsanız Sencer kuzenim. <laughs> Bu da kardeşim. Yanımda kardeşim var. Şimdi fırınımızı hazırlıyoruz keki pişirmek için. İçindeki bütün her şeyi alıyoruz. Burada yok Sencer. Sonra fırınımızı koymamız için vuruyoruz böyle yap.
İçindeki bak kabarcıkları çek. Baloncuklar.
Bu baloncukları görüyorsunuz. Böyle yaparak baloncuklar gidiyor. Sonra şimdi fırına atıyoruz.
180 derece fırına pişiriyoruz. 180 derece.
180 derecede fırına koyup pişiriyoruz. Kaç dakika?
40 dakika.
40 dakika 100.